Merhaba sevgili dinleyiciler, Radyo 1'e İstanbul'a Kitap Kokusu programına hoş geldiniz. Programı hazırlayan Özgün Ozan Karadağ, kumanda masasında Hayrettin Özdemir, ben Muhammed Burak Yayla. Kitaplarla ve yazarlarıyla olan sohbetimiz devam ediyor. Geçmiş programlarda ağırladığımız bir konuğumuz yine bizlerle birlikte. Saygıdeğer Caner Taslaman hocamız. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Umarım siz de iyisinizdir. Bizi kırmadınız, tekrar eşlik ettiniz bizlere.
Evet, burada olmak bir zevk.
Caner Taslaman, yine hatırlatalım değerli dinleyicilerimize, Boğaziçi Üniversitesi'nde sosyoloji alanında lisansını bitirdi. Marmara Üniversitesi Felsefe ve Din Bilimleri bölümünde Big Bang teorisinin felsefe ve teoloji ile ilişkisi üzerine yazdığı teziyle de yüksek lisans çalışmasını tamamladı. Aynı bölümde evrim teorisinin felsefe ve teoloji ile ilişkisi üzerine yazdığı teziyle doktora çalışmasını tamamladı. İkinci doktorasını da İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde küreselleşme sürecinde Türkiye'de İslam teziyle yaptı. Yine devamında akabinde doçentlik tezinin konusunu ise kuantum teorisinin felsefe ve teoloji ile ilişkisi konusu oluşturdu. Önce Tokyo Üniversitesi'nde, sonra Oxford Üniversitesi'nde post doktora çalışmaları yaptı. Ayrıca Harvard ve Cambridge Üniversitesi'nde misafir akademisyen olarak da bulunduğunu belirtelim. Şu anda da Yıldız Teknik Üniversitesi Felsefe Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyor. Modern bilim, felsefe, din ilişkisi en temel ilgi alanları ve din felsefesi, din sosyolojisi, bilim felsefesi, fizik felsefesi ve biyoloji felsefesi alanlarında da çalışmaları var. Çalışma alanlarının da bu şekilde özetleyebiliriz. Tekrar hoş geldiniz. Dilerseniz programımıza yine sorularla başlayalım. Malum felsefe, modern bilim, felsefe ve din ilişkisi alanında çalıştığınızı söyledik. Modern bilimdeki gelişmelerden hareketle Allah inancı açısından bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz Caner Taslaman? Elbette burada dinleyicilerimizin aklında bir şema oluşturmak adına konuşacağımız başlıkları, irdeleyeceğimiz başlıkları da söylersek doğru olur sanırım.
Ben temel çalışma alanı din felsefesi olan, din felsefesinin içinde de din bilim ilişkisi, bilim derken özellikle modern bilim kastediyorum burada, din bilim ilişkisine yoğunlaşmış bir kişiyim. Bilim ilişkisiyle de ilgilendiğince tabii bilim felsefesi, biyoloji felsefesi, fizik felsefesi gibi alanlarda ilgi alanımda. Modern bilimin verilerinin din felsefesinin önemli konusu olan işte Allah'ın varlığı açısından önemli sonuçlar olduğu kanaatindeyim. Başlıkları önce söylemek gerekirse bunların bir tanesi bizim İslam literatüründe de yoğun şekilde tartışılmış tarihi hudus delilini, günümüzdeki entropi yasasının, yani 19. yüzyılda ortaya konan entropi yasasını ve 20. yüzyılda ortaya konan Big Bang teorisinin önemli açılımlar getirdiğini, başta sırf felsefi bir argümanlarla ortaya konan bu teorinin savunulmasını, argümanın savunulmasını daha da kolaylaştırdığını görüyoruz. Bu birincisi. İkincisi tasarım delili açısından, bu da felsefe tarihi kadar eski bir delil. Bizde işte İbn Rüşd'ün Kur'an delili dediği bir delil. Daha da eskiden felsefede Platon'la, Hristiyan dünyasında Thomas Aquinas'la, Leibniz'le, Newton'la savunulmuş bir delil. Fakat 20. yüzyılda ortaya çıkan fizik yasalarındaki hassas ayarların, ayrıca canlılardaki DNA veya protein gibi yapıların tasarım delilinin savunulmasına önemli katkılar olduğu kanaatindeyim. Bunlar tabii alt başlık olarak tasarım delili bir sürü alt başlıkla incelenebilecek bir konu. Diğer taraftan ahlakla ilgili olarak bakarsak 20. yüzyılın özellikle bu son bölümlerinde modern psikolojideki yapılan birçok deneyler insan zihninin doğuştan ahlaki belli özellikler taşıdığını gösterdi. Ufak çocuklar üzerine yapılan deneyler. Ben bunların bir ahlak argümanı kurmak açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bunlar gibi tabii daha birçok delil var. Bence Allah'ın varlığını, Allah'ın sanatını anlamamıza katkıda bulunan 20. yüzyılda ortaya konan verilerin desteklediği. Fakat programımızın süresi yetmeyeceği için herhalde bugün sadece bunları incelersek yeterli olacaktır. Onları başka bir programa dilerseniz bırakabiliriz öbürlerini.
Peki o halde Big Bang büyük patlamayla dilerseniz başlayalım. Big Bang ile ilgili konuyu açmanızı isteyeceğim sizden. Elbette evrenin kökeni ve yapısı hakkında bizlere detaylıca bilgi verdi Big Bang ama Allah'ın varlığı arasında Big Bang ile nasıl bir ilişki kuruyorsunuz ki bunu da söyleyeyim, siz sözlerinize başlamadan evvel Big Bang'i sorgulatıyorsunuz kitabınızda. Bununla ilgili bir çalışmanız var. Evet, Big Bang diyelim öncelikle.
Big Bang'e başlamadan önce bizim kelam literatüründeki hudus deliliyle Kindi ve Gazali gibi çok önemli felsefecilerimizin evrenin başlangıcı olduğunu belli argümanlarla ortaya koyduğunu söyleyelim daha önce. Bu argümanlara tabi burada detaylı girmek istemiyorum çünkü bunlar oldukça felsefe açısından biraz da ağır argümanlar. Matematik felsefesiyle de alakalı argümanlar. Ama bir iki cümlede kısaca değineyim. Merak edenler benim Big Bang GNTR internet sitemden detayına bakabilirler. Bu argümanlarda evrenin geçmişinin sonsuz olamayacağını, Kindi ve Gazali veya evrenin geçmişindeki olayların sonsuz olamayacağını, bir başlangıcı olması gerektiğini ortaya koyuyorlardı. Sonsuzun geçilemeyeceği, teker teker eklemeyle sonsuzun ulaşamayacağı şekilde argümanlarla bunu gösteriyorlardı. Bunu yapmalarındaki neden şu: Genel olarak Allah inancı karşısındaki görüşlerin temel savunduğu görüş şuydu. Evren ezelidir ve her şeyin açıklaması odur. Felsefe tarihinin o zaman burada bazı istisnalar var, onlara girmek istemiyorum, vakit yok. Fakat genel olarak felsefe tarihini ikiye ayırabiliriz bu hususta. Bir, evren ezelidir, her şeyin açıklaması odur diyenler. İki, Allah ezelidir, evreni o yaratmıştır diyenler. Siz burada eğer ki evrenin ezeli olamayacağını gösterirseniz, yani başlangıcı olduğunu gösterirseniz, o zaman iki alternatiften birini yok etmiş oluyorsunuz. O zaman felsefe tarihindeki tek alternatif geriye kalıyor. Yani Allah'ın evreni yarattığı alternatifi kalıyor. O yüzden eski dönemden beri bu evrenin bir başlangıcı olduğunu göstermeye karşı özel bir ilgi olmuştur. Fakat bu başlangıçta felsefi argümanlarla oluyordu. Birçok kimseye de ağır gelecek argümanlardı. İlk olarak 19. yüzyılda entropi yasasıyla buna bir destek geldi. Big Bang'den önce onu da kısaca diyelim. Big Bang'i biraz daha uzun anlatırım.
Evet, kısaca.
Termodinamiğin ikinci yasası fizikçilerin de ve işte mühendislerimizin çoğu da bildiği temel bir yasa. Buna göre evrende sürekli olarak düzensizlik artmaktadır. Bu da şunu gösteriyor. Sonsuz düzensizlik olması mümkün değil. O zaman ne olur? Termodinamik dengeye gelir. Hareket durur. Bu bir evrenin sonsuz olamayacağını gösteriyor. Fakat ondan önemlisi, eğer ki evrenin geçmişi sonsuz olsaydı şu anda sonsuz zamanda sonsuz düzensizlik olurdu. Hareket dururdu. Termodinamik dengeye gelinirdi. Entropi yasası bunu gösteriyor. Ha, şu anda evrende hareket devam ettiğine, yıldızımız olan güneş, galaksiler hepsi varlığını sürdürdüğüne göre buradan anlıyoruz ki evrenin geçmişi sonsuz değil. Böylece 19. yüzyılda felsefi argümanlar dışında ilk olarak entropi yasasıyla evrenin bir başlangıcı olduğu fikri destek kazandı. 1920'li yıllarda ortaya konan Big Bang teorisiyle ise bu daha da çok güç kazandı. İlk önce Einstein'ın formüllerinden yola çıkılarak Big Bang teorisi ortaya konmuştu 1920'li yıllarda. Fakat daha sonra işte Hubble'ın teleskop gözlemleri, daha sonra kozmik fon radyasyonunun bulunması gibi birçok bilimsel veriyle Big Bang teorisi desteklendi. Yani şu andaki mesela mikrofizikteki tablo da aslında Big Bang ile ilişkili. Başlangıçta evrende çok sıcak ve çok yoğun bir ortam olduğunu varsayarak kurulmuş vaziyette mikrofizik. Sonuçta fiziğin mikrodan makroya birçok alanından gelen verilerle Big Bang teorisi bugün evrenin kökeniyle ilgili fiziğin en temel rakipsiz teorisi olarak kabul ediliyor. Ve bu teoriyle ilgili gelişmelerde yer alan birçok kimse işte kozmik fon radyasyonu bulmasıyla veya diğer kısımlarıyla Nobel ödülleri de aldılar. Şimdi Big Bang teorisinin bize sunduğu evren nasıl bir evren, ona bakalım. Big Bang teorisinin anlattığına göre evrenimiz 13,7 milyar yıl önce başladı. Evrenin başlangıcı çok sıcak, çok yoğun.
Ve gittikçe genişleyen bir evrendeyiz. Genişleme arttıkça sıcaklık ve yoğunluk düşüyor. Düşüyor, düşüyor. O sıcaklık yoğunluk düştükçe ilk dönem yıldızlar oluşuyor. O ilk dönem yıldızların içerisinde vücudumuzdaki işte demir, kalsiyum, karbon, oksijen gibi atomlar oluşuyor. Sonra o yıldızlar ölüyor. O yıldızların çöplüklerinde yeni yıldızlar oluşuyor. Onlar ölüyor. Sonra işte o tip çöplüklerden birinde oluşan yıldızlardan biri bizim güneşimiz ve bizim güneş sistemimiz. Evrenin başlangıcında ortaya çıkan hidrojen sayesinde, daha sonra o yıldızların içerisinde ortaya çıkan karbon, oksijen, demir gibi atomlar sayesinde biz bugün varız. Bizim dünyamızın da varoluşu bu arada tabii 4,5 milyar yıl kadar önce, çok hücrelerin ortaya çıkışı 600 milyon yıl kadar önce. Modern bilimin bize sunduğu böyle bir tablo var. Bu tablodaki o bütün süreçlerden aslında bizim bugün varlığımıza katkıda bulunuyor. Ve belki süreçlerdeki oksijen, karbon oluşumunu bir kenara bırakın, biz bugün olmayız. Dünyamızın başlangıcındaki birçok olayda, işte daha sonraki süreçlerde oksijenin açığa çıkmasında hepsi bugün bizim varlığımızı adeta hazırlamış gözüküyorlar. Dikkat edin, burada tabii evrenin kökeniyle ilgili konu açısından Big Bang artık evrenin sonsuzdan beri var olduğunu değil, 13,7 milyar yıl önce olduğunu, yani bir başlangıcı olduğunu söylüyor.
Yani 15 milyar yıl önce ne vardı sorusu anlamsız bir soru değil mi?
Ve bu tabii bu modern bilimin bize gösterdiği tabloda sadece evrenin de başlangıcı, onu da altını çizelim. Aynı zamanda zamanın da başlangıcı. Burada tabii Kindi'nin ve Gazali'nin felsefi dehasını da görüyoruz. Onlar felsefi akıl yürütmelerle sadece evrenin değil zamanın da başlangıcı olması gerektiğini, Allah'ın sadece evrenin değil zamanın da yaratıcısı olduğunu ifade etmişlerdi. Bugün izafiyet teorisi uzay, zaman, madde hepsini birbirine bağladığı için bunlardan herhangi birinin başlangıcı olduğunu gösterdiğinizde diğerlerinin başlangıcı olması gerektiği de anlaşılmış oldu. O daha evvelden felsefi argümantasyonlarla ortaya konan şeyin ne kadar doğru olduğu anlaşıldı. O zaman şuna bakalım. Tarih boyunca ateistlerin, işte Demokritos'un, Lucretius'un, Marx'ın, Engels'in ortaya koyduğu görüş neydi? İşte evren karşınızda duruyor, hepsi o. Evren ezeli.
Ezeli diyorlardı. Evet.
Big Bang teorisi ve entropi yasası bu ezeli evren fikrini yıkarak aslında materyalist görüşün tanrısını yıkmış oldu. Hala materyalizme tabii ki inananlar olabilir. Hala Şintoizme inananlar da var. Şintoizm'de biliyorsunuz güneşin de bir tanrı olduğuna inanılıyor. Yani temel bir tanrı olduğuna inanılıyor. Şu anda biz bilimsel olarak biliyoruz ki güneş hidrojenin helyuma dönüşmesiyle ayakta duruyor. Bu bir süre sonra sürdürülemeyecek bir süreç ve güneş yok olacak. Yani güneşin başlangıcı ve sonu olan bir varlık olduğu anlaşılınca güneşin tanrı olduğunu iddia edemezsiniz. Hala bugün az da olsa Şintoluk devam ediyor. Devam etmesi mümkün. Fakat ne oluyor? Böyle bir rasyonel temeli kalmamış oluyor. Bana göre aynı şekilde siz evrenin bir başlangıcı olduğunu gösterdiğinizde, ezeli olduğunu gösteremediğinizde materyalizmin mantıksal temelini yıkıyorsunuz.
Rasyonel olmadığını aynı zamanda söylüyorsunuz.
Tabii siz yine tabii ki materyalistlerin varlığını yok edemezsiniz.
Evet.
Hala devam ediyor ama bunun rasyonel bir temeli kalmamış oluyor.
Peki bu tablo ne zaman karşımıza çıktı? İşte entropi yasası 19. yüzyılın sonu,
İzafiyet teorisi.
izafiyet teorisi ve Big Bang, bunlar 20. yüzyıl. Oldukça yeni. Buradan bizim kelamcıların çok sevdiği hudus argümanını bu şekilde modern bilim verileri ciddi bir delil bulduğunu görüyoruz. Batı literatüründe de günümüzde bunu felsefecilerin bir kısmı Kalam Cosmological Argument ismiyle günümüzde tartışıyorlar. Bizim kelamcılara buradaki kalam ismi bizim kelamdan geliyor.
Öyle mi? Kalam diyorlar.
Tabii burada tabii ki ne yazık ki keşke bizim İslam dünyasından birileri çıkıp da kelamdan, o tarihsel kelamdan güç alarak bu argümanı ileri sürselerdi bunlarla birleştirip. Ne yazık ki bu da Batı <laughs> dünyasında açığa çıkmış olması bir yandan sevindirici, böyle bir şeyin şu anda kelama atıf yapılmasıyla, bir yandan da işte İslam dünyasında birinin de bunları ortaya koyamaması da üzücü. Bu tabii İslam dünyasının felsefeyle, bilimsel düşünceyle birazcık araya mesafe koymasıyla, o Kindilerin, Gazalilerin dönemiyle, yani 9. ile 13. yüzyıl arasındaki İslam dünyasının dünyanın her yerindeki medeniyetlerden daha üstün medeniyet kurduğu dönemlerdeki o bilime, felsefeye bakışlarından geriye düşmelerinde de ilişkili bir süreç.
Aydınlanma çağı. Evet. Hı-hı. Evet.
Tabii bu ayrı bir program konusu. Ona bugün girmeyelim.
Kesinlikle öyle. Geçmiş programlardan hatırlıyorum. Akletmez misiniz kısmına galiba birazcık burada atıfta bulunabiliriz. Peki Big Bang bu şekilde. Bir de evrendeki hassas ayarlar var elbette. Bunları örnekleyelim öncelikle ve tasarım deliline yavaş yavaş gelelim.
Evrendeki hassas ayarlar evrende çok ince bir tasarımın olduğunu gösteriyor. Mesela evrende 4 tane temel kuvvet var. Birisi yer çekimi kuvveti, elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet ve bunların her birinin şiddeti var. Şimdi bizim varlığımız için bunlar olmazsa olmaz. Mesela yer çekimi kuvveti olmazsa yıldızlar bir araya gelemez. Yani madde bir araya gelip yıldızlar oluşturamaz. Fakat şunu da anladık. Sadece yer çekimi kuvvetinin varlığı değil, yer çekiminin şiddetinde de ufak bir değişiklik yaparsanız bu olamıyor. Biraz daha kuvveti artsa da yer çekimi biz var olamıyoruz. Biraz azalsa da var olamıyoruz. Mesela yer çekimi kuvvetinin şiddeti artarsa evrenin başlangıcında her şey bir anda bir kara deliğe dönüşüp yine yıldızlar, gezegenler ve biz var olamazdık.
Ufacık bir değişiklik bile etki ediyor yani.
Evet.
Evet.
Eğer ki şiddeti azaltırsak bu sefer madde bir araya gelip yıldızları oluşturamazdı. Ve dikkat edin, evrenin başlangıcı saf bir enerji olurdu. Herhangi bir şekilde şu anda gördüğümüz işte galaksiler veya diğerleri oluşmazdı. Yani süreç başlangıçta sırf bu kuvvetin şiddetinde bir değişiklik yapsanız dururdu. Aynı şekilde diğer bu kuvvetler için de geçer. Mesela elektromanyetik kuvvetin şiddetinde ufacık bir değişiklik yapsanız uzun moleküller oluşamaz. Yani DNA oluşamaz, proteinler oluşamaz. Aynı şekilde işte nötronların, protonların Elektronların bir kütleleri var. Onlarda değişiklik yapsanız da olur. Mesela protonun elektronun kütlesinin oranı 1836'da bir. Bunda ufacık bir değişiklik yapsanız bile bildiğimiz moleküllerin yine oluşması imkansız oluyor. Bunları, bu hassas ayarlar, hassaslık derecesini matematiksel olarak ifade etme olanağımız da var bugün. Mesela elektromanyetik kuvvetin, zayıf nükleer kuvvetin 10 üzeri %1 oranında şiddetlerini değiştirseniz geri kalan bütün süreç kesintiye uğruyor ve canlılar oluşamaz hale geliyor. Burada tabii 10 üzeri %1, 10 üzeri 200'de 1 ne demek? Bunu anlatmazsak birçok kimsenin havasında kalıyor. 10 üzeri 101 yani yüzlerce şey gibi anlaşılıyor. Oysa bütün uzayda var olan proton artı nötron sayısının 10 üzeri 80 olduğunu düşünelim. Dikkat edin, bizim dünyamızda bahsetmiyorum. Bizim galaksimizde bahsetmiyorum. Bütün uzayda var olan proton artı nötron sayısı 10 üzeri 80. Bütün uzayda var olan ışık parçacıkları, ki her odada dikkat edin, lambayı açtığınızda milyonlarcası çıkıyor bir lambadan ışık parçacıklarının. Foton diyoruz onlara. Bütün uzayda var olan foton sayısı 10 üzeri 89 civarı. Yani bir proton nötron başına 1 milyar adet var. Bütün uzaydaki bu ışık parçacıklarını proton, nötron, nötrinoları toplasanız 10 üzeri 90'dan küçük bir şey eder. Ama biz ona kabaca 10 üzeri 90 diyelim. Bütün uzayın varoluş süresi, yani 13,7 milyarı 10 üzeri 18 saniye olarak ifade edebiliriz. 10 üzeri 17 küsur ama biz ona kabaca 10 üzeri 18 saniye diyelim. Bu da şu demek, yani evrenin başlangıcından itibaren bütün uzaydaki parçacıkların hepsi var olsaydı, evrendeki her saniye bir hareket yapsaydılar, yapacakları hareket miktarı 10 üzeri 108. Her saniye 1 trilyon hareket yapsalar, bütün bu parçacıklar, yapacakları hareket miktarı 10 üzeri 120. Dikkat edin. Yani 10 üzeri 120 bu uzayda var olan bütün parçacıkların 1 trilyon defa hareket yapsalar, bütün uzay zaman boyunca yapacakları hareket sayısı. Şimdi şunu alalım. Sırf bu zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet, güçlü nükleer kuvvet gibi kuvvetin, o dört temel kuvvetin var olan canlılığa olanak verecek şekilde şiddetlerinin olmasının olasılığı dördünün birden 10 üzeri 200'de birden daha küçük. Oysa biz ne dedik? Bütün o evvelden 10 üzeri 120'den 10 üzeri 200'de bir çok çok daha küçük bir olasılık. Yani burada akıl almayacak derecede küçük olasılıklardan bahsediyoruz. İmkansız denecek olasılıklardan bahsediyoruz. Bunun Allah'ın varlığıyla ilişkisi şu. Şimdi biz bu evrene içkin olan maddede böyle çok hassas ayarların oluşturulduğunu düşünüyoruz. Rastgelelik açısından bu olasılıkları aşmak imkansızdır. Mantıklı kabul etmeyiz. Ama bilinçli bir fail Olasılıklar açısından olasılıkları belirleyerek çok rahat bu olasılıklarla ilgili sorunu aşar. Mesela diyelim ki 9 basamaklı bir kasa olsa, birisi gelse kasayı bir kere de açsa, değil mi? 9 basamaklı kasayı hiçbir hile yapmadan birisinin bir kere de açma olasılığı 1 milyarda 1. Ya bu kadar düşük bir olasılık, milyarda bir, bir kişi geldi onu bir kere de açtı. Ha biz onun kasanın şifresini bildiğini düşünürüz. Niye rastgele bir şekilde sizin milyarda biri tutturmanız pek inanılır bir şey değil. Çok çok zor. Hani demin bahsettiğimiz olasılıklara nazaran o kadar da küçük değil ama yine çok zor. Bir kere de onu açma olasılığınız. Diğer taraftan akıllı bir failde dikkat edin, rastgelelikle mümkün değil ama onu açabileceğini anlıyoruz biz. Çünkü akıllı fail için olasılıklar açısından rastgelelik o biliyor ve seçiyor. Aynı şekilde mesela 10 tane zar aynı anda 6 atma olasılığı rastgele bir şekilde çok düşüktür ama bilinçli olarak altıları masanın üstüne koyarsanız çok basittir. Çünkü olasılıklarla ilgili sorun rastgelelik olduğu zaman ortaya çıkıyor. Bilinçli şekilde olasılıklar arasından seçen, evreni yaratan bir güç için bu şekilde bir sorun olmaz. O zaman şunu diyebiliriz. Evrendeki bu hassas ayarlar bize tasarımla ilgili öyle bir tablo çıkartıyor ki daha evvel İbn Rüşd'ün, Newton'un, Leibniz'in, Platon'un bile tahmin etmeyecekleri oranda biz modern bilimin verileriyle evrenin bilinçli bir şekilde tasarlandığını iddia etmek için verilere sahibiz. Bu da bize modern bilimin sunduğu bir tablo. Ve burada bir olağanüstülük var düşünenler için. Biz hayatımızda şunu da unutmayalım. Birçok şeyde aslında olasılıklarla ilgili düşünürüz. Farkında olalım veya olmayalım. Mesela bir arkeolog yerin altında diyelim bir küp çıksa veya resim çıksa hemen onun bilinçli bir fail tarafından yapıldığını anlar. Oysa nedir? Küpteki var olan şeyler nedir? Atomlardır. Resim de sonuçta bir atomlardan oluşuyor. O boyaların her biri de atom. Bir şekilde şimşek yeryüzüne çarptı, atomlar havaya zıpladı, tabloyu oluşturdu, küpü oluşturdu.
Tesadüflere dayalı şu anda bir.
Yerin altına bunlar gömüldü diyebilir birisi ama bir arkeolog hiçbir şekilde bunu kale almayacaktır.
Evet.
Bu o kadar düşük bir olasılıktır ki olasılığına baksanız, küpte var olan atomların hepsi uzaydaki atomlarsa bir olasılık vardır yani şimşek yere çarptı havaya zıplayıp da bunların oluşması. Aynı şekilde boyalar için de aynı şey geçerli. Fakat buna hiçbir şekilde inanmayacaktır. Çünkü niye? O kale alınmayacak kadar düşük bir olasılıktır arkeolog için. Veya biz de toprağın altından herhangi bir yerde bir kazı yapsak, orada hiç insanlar yaşamadığı biri bize dese, biz yerin altından diyelim bir tane radyo çıkarsak. Şurada radyoda bir program yapıyoruz, radyodan örnek verelim. Onun bilinçli bir şekilde yapıldığını anlarız. Radyoyu da yapan atomların hepsi, oluşturan atomların hepsi uzayda var. Aynı şekilde yine toprağın altında öyle bir başkalaşımlar oldu ki o atomlar öyle değişti. Biri demir oldu, öbürüsü işte petrolden oluşuyor, plastik.
Evet.
Dönüştü falan filan oldu. Radyo oldu birileri bize dese hiç inanmayız. Aslında buna inanmamamızın altında da dikkat edersek olasılıksal bir mantık var, farkında olalım veya olmayalım. Sonuçta atomlardan oluşuyorsa o radyo, pekala bir ihtimal orada tesadüfen oluşma ihtimali var.
Mesela biz Ay'a gitsek, Ay'da toprağın altında dünyadaki gibi bir radyo bulsak, ya dünyadan birilerinin gidip onu radyoyu oraya bıraktığını veya herhangi uzayın başka bir yerinde birilerinde radyo icat edip oraya bıraktığını, ayın üstündeki atomların değişip radyoyu oluşturmadığını hemen anlarız. Bunlar neden? Çünkü bilinçli failler bir amaca yönelik şekilde bir şeyler oluştururlar. Ve bir şey ne kadar karmaşıksa, yani olasılık olarak onun oluşması ne kadar zorsa ve bir hedefe yönelikse o, arkasında bilinçli bir fail olduğunu zihnimiz anlar. Buradan da aslında evrendeki hassas ayarlar olduğunu bu şekilde bir akıl yürütmeyle, güncel hayatta bizim hep kullandığımız bir akıl yürütmeyle anlıyoruz. Ona özellikle dikkat çekmeyi düşünüyorum. Fakat tabii ki bu evrenle ilgili bu şekilde bir Allah'ın varlığıyla ilgili bir argümana dönüştüğünde güncel hayattaki bir akıl yürütmemizin daha sofistike bir tarzına, daha bir felsefi argümantasyona ve fizikteki verileri kullanmaya dönüşüyor. Fakat temelinde olan şey bizim güncel hayatta kullandığımız bir akıl yürütmeden farklı değil. Ona da dikkat çekmek istiyorum.
Burada ilk sebebin Allah olduğunu söyleyelim ve evrenin tesadüfler sonucu yaratılmadığını da belirtelim. Bu hassas ayarları bu şekilde örnek verdiniz Caner Taslaman. Evrenin nasıl tasarımlandığına yönelikti bu örnekler ama makro düzeyde bunları düşünürken elbette mikro düzeyde de düşünmemiz gerekenler var. DNA'nın yapısı özellikle. DNA'nın peki hangi özellikleri, tasarımı bize gösteriyor?
DNA ile tasarımı gösteren özellikler bizim aslında güncel hayattaki yine bildiklerimizden kaynaklı bir akıl yürütmeye dayanıyor. Bill Gates diyor ki DNA bilgisayar gibi bir şifredir fakat bilgisayarlardan çok daha komplike, çok daha üstün bir şifredir. Bunu da derken tabii şundan diyor, belli düzende arka arkaya sıralanmalarla bilginin kodlandığını biliyor Bill Gates. Mesela bilgisayarın içinde 1 ve 0'ların arka arkaya gelmesiyle şifreleme yapılır. O da nedir? Belli bir hedefi oluşturacak şekilde belli diziler oluşuyor. Onun arkasında bilgi olduğunu hemen anlıyoruz bilgisayarda. Niye? Çünkü o bir sıfırlarla oluşan şey bilgisayarda belli bir şeyi çalıştırıyor, üretiyor. Aynı şekilde DNA'da da bilgisayardakine benzer bir şey var. Bu sefer sadece iki tane bir sıfırla değil, dört tane harfle oluşuyor. Adenin, guanin, sitozin, tinin gibi dört tane nükleik asitle belli bilginin kodlandığını görüyoruz. Ve bu bilgi işte protein dediğimiz makinelerin nasıl oluşacağından, onları yapan RNA'ların hangi emirlerle yönlendirileceğine kadar birçok bilgi içeriyor DNA'nın içindeki yapı. Sonuçta biz bir yerde bilgi varsa bilginin arkasında bilincin olduğunu görüyoruz. İşte bilgisayarlardan bunu görüyoruz. Aslında aynı şey kitaplar okurken de geçerli. Kitaplarda nedir? Belli bir şekilde harflerin arka arkaya gelmesi o Türkçedeki dil bilgisiyle onlar eşleşiyor ve rastgele şekilde o harflerin o şekilde ne bileyim mesela bir mürekkep kitabın üstüne döküldü. Ondan sonra mürekkep kuruyunca kitaptaki yazılar oluştuğu hiçbir şekilde inanmayız. Niye inanmayız? Çünkü harflerin Türkçedeki Kelimelerle bu kadar çok kelimenin birebir uyum sağlaması böyle bir rastgele oluşumla mümkün değil. Olasılık olarak çok çok düşüktür. Orada çünkü biz o kelimenin arkasında bir bilgi olduğunu görüyoruz. Kelimeler ifade edilen bilgisayar programı gibi. Kitaptaki bilgilerde de bir bilgi olduğunu görüyoruz. Ve bilginin olduğu yerde hemen arkasında bir zihin olduğunu, bir bilinçlik olduğunu görüyoruz. DNA'da bu kitaptaki bilgilerden ve bilgisayardan çok daha komplike bir şey olduğunu da gördüğümüzde doğal bir akıl yürütme nedir? DNA'da da bu şekilde bilgi harflerle şifrelenmişse arkasında zihin olduğunu söylemektir. Bununla ilgili de demin bahsettiğim şekilde olasılık hesapları yaparsak bunu olasılık hesaplarıyla da ifade etmek mümkün. Şuna dikkat çekeyim, DNA ile karşımıza çıkan tablonun mükemmelliğini anlamak için. İnsanlar geçmişte 17. yüzyıldan önce kendiliğinden türeyi vermeyle canlıların oluştuğuna inanıyorlardı. Bu da şu demekti: bir yere siz çöpü atıyorsunuz, çöp işte fareye dönüşür diyorlardı. İşte çöp böceklere dönüşür diyorlardı. Hatta birçok Müslüman da mesela bizde Farabi buna inanıyordu, Hristiyan Augustinus inanıyordu. Yani sakın böyle bir ateistlerin inandığı bir şey olarak da düşünülmesin. Aristoteles döneminde de bu vardı. İslam düşüncesinde, Hristiyan düşüncesinden birçok düşünür de bunu din açısından da sorunlu görmemişlerdi. Fakat burada biyoloji felsefesinin açısından, biyoloji tarihi açısından baktığımızda şu görüşü görüyoruz. Uzun yüzyıllar insanlar canlıyla cansızın birbirine çok yakın olduğunu düşündüler. O kadar yakın ki siz bir yere bir çöp attığınızda canlıya dönüşebilir. Daha sonra mikroskobun geliştirilmesiyle 17. yüzyılda yavaş yavaş çok hücrelerin kendi kendine çöplerden oluşamayacağı anlaşıldı. Böylece canlı ile cansız arasındaki mesafe açıldı. Ancak 19. yüzyıla gelindiğinde de Pasteur'le tek hücrelilerin bile cansız maddeden oluşamayacağı, yani İngilizcesi spontaneous generation, kendiliğinden türeyi verme dediğim şeyin olmasının mümkün olmadığı anlaşıldı. Ne oldu? Canlı ile cansız arasındaki mesafe daha da açıldı. Fakat 19. yüzyılda mikroskopla insanlar hücreye baktıklarında etrafı bir zarla çevrili, içi karbonumsu bir sıvıyla dolu bir baloncuk diyorlardı. Mesela Darwin böyle diyordu, Haeckel böyle diyordu. Gerçek anlamda bizim hücrenin ne kadar kompleks olduğunu anlamamız 20. yüzyılda oldu. Burada özellikle önemli olan yıllar 1950'li yıllar. Mesela DNA'nın bulunması 1953 ve yakın dönemde protein yapıları keşfedildi. Buradaki karşımıza çıkan tabloysa şu, daha eski tabloyla bunu bir karşılaştırın. Hücre dediğimizin ortasında DNA dediğimiz işte bir bilgisayar şifresi var. Orada RNA'lar var. Bir yerde işçi gibi çalışıp makineleri imal eden işçiler. Diğer taraftan haber gönderen RNA'lar var. Diğer taraftan proteinlerin her biri makine gibi çalışıyor. Bazı çöpleri toplayanlar var hücrenin içerisinde. Mitokondri dediğimiz bir enerji santrali var.
Hücre zarı bir bodyguard gibi gereksiz kişileri içeri almıyor. Ancak gerekli olanları içeri alıyor. Müthiş faaliyetin olduğu çok komplike bir fabrika. Ve herkes şu anda geçsin kendi eline baksın, bir parmağına baksın, vücudun herhangi bir noktaya baksın. Bu bahsettiğimiz fabrika tek bir noktada binlercesi, on binlercesi, yüz binlercesi var vücudumuzda. Klasik materyalist beklenti neydi? Biz zahiren çok komplike bir, hani mükemmel gibi canlıyı görüyoruz ama detaylara inersek çok sıradanlık, basitlik çıkacak karşımızda. Oysa modern bilimin bize sunduğu tabloda ne kadar detaylara inersek o kadar karmaşıklığın, o kadar büyük bir düzenin olduğu karşımıza çıktı. Tasarım delili için bundan mükemmel veri ne olabilir?
Elbette öyle, ancak biz de vaktimizin sonuna geldik. Caner Taslaman, bahsedeceğimiz bir konu daha vardı ama artık onu değerlendiremeyeceğiz. Modern bilimdeki gelişmeleri, Big Bang'i, evrendeki hassas ayarları, DNA'yı ve bunlarla Allah'ın varlığı arasında nasıl bir ilişki olduğunu konuştuk bu programda. Caner Taslaman, teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Programı hazırlayan Özgün Ozan Karadağ, kumanda masasında Hayrettin Özdemir, ben Muhammed Burak Yayla. Kitap Kokusu'ndan hepinize güzel bir gün diliyoruz. Hoşçakalın.